Her biriniz iki bin iki yılında yaklaşık iki bin dört yüz dolar kişi başına borcunuz varken devletin iç dış borçlarıyla birlikte şimdi dört bin beş yüz dolar hepiniz borçlusunuz. Doğmamış çocuklarımız, doğacak çocuklarımız hepsi borçlu doğuyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi bunun sebebine baktı. Türkiye maalesef üretmiyor çok değerli Nilüfer köylüler. Türkiye'de artık hiç kimse üretim yapmak istemiyor. Ya da yapmak isten, isteyenler vazgeçiriliyor. Üretim yapmak isteyene adeta ceza veriliyor. Bakın bunlar nasıl oluyor bir anlatalım size. Şimdi esnafa bakın. Esnaf iş yapabiliyor mu? Şuradaki market, kasap, manav, hangisine gitseniz sorsanız veresiye defteri dolu.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Sayın Sena Kaleli alanında. Yine Osman Gazi İlçe Başkanımız Sayın
Bursa'da icra dairelerinin sayısı arttırılmış. Herkes maalesef icralık konumda. Şimdi bu çiftçi için geçerli. Çiftçiye kefalet veren memur için. Kendisi...
Tam destek veriyoruz size.
Sağ olun.
Arkanızdayız. Bir Oy torba deposu diyor makarnaya oy Sena Hanım. satmıyoruz. Tam destek Bağırıyorlar. yanınızdayız.
Bravo, bravo. Ee, bir tabak, bir torba makarnaya oy satmıyoruz.
Tam destek yanınızdayız.
Sağ olun. Bravo. Teşekkür
Demokratik bir Türkiye için yanınızdayız.
ederim. Aa, ben seni alkışlarım. Kırmızı beyaz da giymişler bak.
Evet, tam destek yanınızdayız.
Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili adayımız Sena Kaleli.
Asgari ücret insanca yaşamaya yeter bir düzeye yükselecek. Sözleşmeli kölelik kalmayacak.
Sayın Sena Kaleli, köyümüze onur verdiniz, şeref verdiniz.
Yurt gideri ve eğitim masrafı yine Aile Sigortası Kurumu.
Bile çıkaramıyor. Hak ve özgürlüklerini talep edebilecek konumda değil. Emekliye bakıyorum. Neden değil? E Sayın Bülent Arınç bir gecede herkesten